Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar videonun başlığını yanlış okumadınız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte rastgele oyunlar oynayacağız. Peki arkadaşlar bu nasıl olacak? Arkadaşlar şu anda ekranda gördüğünüz minik oyuncu sitesindeyiz. Ve arkadaşlar minik oyuncu sitesinin bakın sağ üst köşesinde bir rastgele butonu var. Peki bu rastgele buton ne işe yarıyor? Bu rastgele butonu tıkladığımızda bu minik oyuncu sitesinin içinden bize rastgele böyle oyunlar sunuyor. Ve minik oyuncu da herhalde şu mantıkla yapmış. İşte baktık bunlar e, oynayacak oyun bulamıyor. Hani hangi oyunu oynayacaklarını seçemiyorlar. O yüzden de bir rastgele butonu koyalım mantığıyla demişler ve rastgele bir tane rastgele butonu koymuşlar. Bugün bu rastgele butonuna tıklayıp e, rastgele oyunlar oynayacağız. Belki bu içeriği Türkiye'de ilk, hatta dünyada ilk ilk ben çekiyorum. Yani gerçekten çok ilginç bir deneyim olacak. Düşünsenize rastgele oyunlar oynayacağız. Ve arkadaşlar hazır mısınız? Hatta ha, siz hazır, hazır olmadan önce ben şöyle bir şey diyeyim. Açıklamaya ben bu sitenin linkini bırakacağım. Siz de bu sağ üst köşedeki rastgele butonuna tıklayarak rastgele oyunlar oynayabilirsiniz. Eğer ki buradaki hangi oyun oynayacağınızı seçemiyorsanız. Ben bunu bir challenge olarak yapacağım bir de arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Ben hazırım. Siz hazır mısınız? Rastgele butonuna tıklıyorum. Hangi oyun geldi? Hop. Traffic Rider oyunu geldi. Evet arkadaşlar ben şimdi hemen hızlıca bir oyuna girip geliyorum. Evet arkadaşlar oyuna girdim. Oyunumuzun ismi Motor Road Rush diye gözüktü. <laughs> Bu Traffic Rider değil miydi lan bu oyunun adı? Motor Rush ne alaka oğlum? Aha yüklüyor. Burada da mı yükleme var? Oyuna ilk şey gireceğinde de yükleme. Nasıl yükleme var? Bike Shop, sonraki diyelim. Aa ben bu oyunu biliyorum sanki. Oo. Ben bu oyunu daha önce oynamıştım ama telefonda oynamıştım ben bu oyunu. Next'te. Ya direkt oyna işte, Allah Allah. Hala haber. O, o tuşları yok mu? Oha. Abo. Abo. O ses neydi lan? If your speed yüz kilometre. Tamam, anladım. Allah gidiyorum. Abi yardım edin. Çek kenara. Abo.
Arkadaşlar ben normalde, normalde çarpmam ama video uzayacak. Ee, arkadaşlar araçlara bilerek çarptım çünkü videonun uzamasını istemedim. Yani istemiyorum. Çünkü daha oynayacağımız bir sürü, bir sürü oyun var. Dedim ya, rastgele butonuna, butonuyla bugün bir sürü oyun deneyeceğiz. Böyle sadece bir, bir, bir iki dakika deneyeceğiz. Çünkü video, video uzamasın arkadaşlar. Sıradaki oyunumuza geçiyorum. Hop. Kulede koşma. Hemen oyunu açıyorum hızlıca arkadaşlar. Arkadaşlar bir hatayla karşınızdayız gördüğünüz gibi. Unity yapacağın işe ne diyeyim yani. Ulan önceki oyunda hata çıkmadı. Bunda niye böyle bir hata çıktı? Arkadaşlar bazı oyunlarda böyle bu tarz hatalar çıkıyor. Ben de anlamadım. O yüzden e, baştan şey yapmamız gerekecek. Çevirmemiz gerekecek. Hop tıklıyorum. Tazmanya canavarı adada mı? Tamam. Hemen oyunu açayım ben hızlıca arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu açtım da bu sefer de çocuk oyunu gibi bir şey çıktı ya. Oğlum hakkınızı helal edin lan, çocuk oyunu gibi bir şey çıktı. Ne yapıyoruz biz bu oyunda? Ok tuşlarıyla oynanıyor lan. Harbi çocuk oyunu gibi lan, bu ne? Yapacağın işi abi senin ya. Nasıl zıplıyoruz biz? Ha, Space'de zıplıyoruz. Tamam. Anladım anladım. Yakalanıyoruz da böyle de. Tamam şöyle. Play'de. Yine geldik. Hoş geldin kanka. Bu oyunu öğrene, öğ- öğreneceğiz yakında. Ha, bu oyunda canavarın yakalanmasını sağlıyoruz. Tamam. Oyun aşırı iyi lan. Oyun aşırı iyi. Vallahi aşırı iyi yani. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Hop. Tıkladım. Driftli yarış. Oo, hemen oyunu açıyorum arkadaşlar hızlıca. Arkadaşlar şu an oyunu açmayı deniyorum ama e, Flash Player yok edeni gibisinden İngil- İngilizce bir hata verdi niyeyse. Ben de anlamadım. <laughs> Bu bugünün ikinci hatası oldu arkadaşlar. Gerçekten yemin ederim. Oğlum rast, rastgele oyun challenge yapıyoruz. Vallahi saçma salak hatalar çıkıyor yani öyle böyle. Şimdi arkadaşlar her neyse. Her neyse arkadaşlar, şimdi bir sonraki rastgele oyunumuz ne, ne çıkacak acaba? Rastgele butonuna basıyorum. Hop. Oo. Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim mi? Vallahi bu şey kanalın, bak bu YouTube kanalının kaderi harbi Minecraft'ta. Combat Combat Online oynuyoruz ya. Combat Online'da bile Minecraft haritası buluyoruz. Şimdi de bunun şimdi de bu Minecraft iki boyut oyunları falan vardı ya bir aralar. Onlardan birini bulduk vallahi. Paper Paper Minecraft isminde. Ve versiyon on bir nokta üçmüş. Hemen oyunu açıyorum arkadaşlar hızlıca. Hemen açıyorum hemen.
Evet arkadaşlar, oyunu açtım gördüğünüz gibi. Şimdi hemen şöyle hemen e, New Game diyelim arkadaşlar. Ne yapalım? Creative olsun. Düz dünya olsun. City'miz. Hadi City olsun. Yardım olmasın. Direkt. Dünya oluşturuluyor. Hadi bakalım. Zaten çakma Minecraft hemen hızlıca oluşur dünya. Here we go. Dünyayı oluşturduk. Hadi bakalım. Niye hareket edemiyoruz ya? Bir dakika. Bir saniye. Hareket etmemiz gerekmiyor mu bizim ya? Bir dakika lan, resmi farklı kaydetme. Heh. Heh, hareket edebiliyoruz, tamam. Envanter var mı? Heh, envanterimiz var bu arada. Tamam, bal kabağı vesaire var bak. Oo, orijinal Minecraft gibi mi lan bu? Bir dakika. Hmm, mekanikler aynı gibi hemen hemen. Hmm. Artık da bir yerde blok koyuyoruz ama ya bak şu resmi farklı kaydet falan diyor ya, onlardan koyamıyorum ki ben bloğu falan. Havada kaldık lan. Ne alaka? Envantere bakalım yine. Oyunu bug'a soktuk. Aferin. Zaten çakma iki boyutlu Minecraft oyundan ne bekleyeceksiniz arkadaşlar? Ya yemin ederim harbi. Yani gerçekten ne bekleyeceksiniz? Ya da ben yanlış bir şeyler yaptım o sırada. <laughs> Bug'a sokacak. Her neyse arkadaşlar. Bir sonraki rastgele oyunumuza geçiyoruz. Hop. Hop. Ne çıkacak bakalım? Hocam Pixel mı? Hmm, değişik pikselli bir ajan oyunu yani. Bir dakika, video kaç dakika oldu? Daha sekiz dakika olmuş. Oo, hemen hızlıca oyunu açalım. Evet arkadaşlar, şu anda oyun açıldı. Ve arkadaşlar burada ne diyor? Continue new game. Eminim. Eminim eminim. Heh. Hadi bakalım. Bakalım. Oo, hikaye. Hikayeli bir oyun galiba. Bak. Oo bak, mouse hareket ettirince ekran sallanıyor. Tamam, iyi güzel. Daha nasıl kullanıyoruz? Tamam, o da sol taraftaymış, tamam. Buradaki merdiveni mi kullanacağız ya? Bir dakika. Abi gerçekten Ajan Pixel, Pixel dedikleri bu olsa gerek. Oo, bu olmuş. Daha da ileri gidemiyor muyuz lan? Bir dakika.
Gerçekten güzel. Gemiden inip herhalde insanları vuruyorsunuz anladığım kadarıyla. Her neyse. <laughs> Herhalde gemiden inip insanları vuruyorsunuz. Evet arkadaşlar, videonun dakikasından dolayı arkadaşlar bu arkadaşlar çevireceğimiz son, şimdi arkadaşlar bu rastgele bu son lan konuşamıyorum. X'te. Arkadaşlar şimdi videonun dakikası dokuz dakika olduğu için son bir kez rastgele butonuna tıklayacağız ve ondan sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yani son bir kez bir rastgele oyun oynayacağız. Ondan sonra da videoyu bitireceğiz. Haydi bakalım. Son rastgele oyunumuz ne çıkacak acaba? Hop. Tıkladım. Hoppa. Hadi bakalım ne? Diş koşucusu mu? Hayda. Arkadaşlar oyunu açtım. Ee, bu şey gibi mi? Bu Fall Guys gibi mi? Ha yok, diş fırçalıyoruz. Arkadaşlar bakın, bu size bir örnek olsun. Dişlerinizi düzenli olarak fırçalayın. Dişlerinize sahip çıkın. Bu size güzel bir örnek olsun arkadaşlar. Level bir mesela temiz oldu bak mesela seviye bir. Dişlerinizi temizleyin mutlaka. Elinizden geldikçe. Temizle lan. Allah Allah. Ödülünü seç diyor. Ben şuna tıkladım. Hadi bakalım. Ödülümüz ne çıkacak? Oo, al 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 hemen hızlıca. Devam et. Devam et hızlıca hemen. Diğerlerini reklam izleyerek mi elde ediyoruz? Oo bu. Tamam tamam. Bir daha geliyorlar. Hadi bakalım. Son bir oynayalım bu oyunu. Ondan sonra videoyu da bitirelim arkadaşlar. Vallahi çok güzel. Oynayın la bu oyunu. Anam. Şimdi dişleri böyle fırçalıyoruz anladığımız kadarıyla. Haydi. Takacağım bu. Tamam. Oyunun devamı da mı var ya? Ha bu da farklı bir temizleme yöntemi. Tamam, güzel güzel arkadaşlar ama hepsini oynayamayız. bir iki dakika oynayabiliriz sadece. O level iki de clear. Tam mis gibi. Evet arkadaşlar. Son bir rastgele oyun oynadık ve videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve yine arkadaşlar kaderimizde Minecraft varmış. Çakma Minecraft oyunu çıktı. Resmen çakma, çakma bir Minecraft oyununu bile oynadık arkadaşlar. Rastgele oyun olarak. Lan dışarıda da kuşlar ötmeye başladı. Her neyse. Takmayalım arkadaşlar o kuşlara.
Yani arkadaşlar işin kısacası kaderimizde Minecraft varmış, yemin ederim. Combat, Combat Online'da bile Minecraft haritası bulmuştuk. Neyse ki Backrooms Runner videosunda yoktu da Combat Online'da bulmuştuk ama. Siz de gördünüz arkadaşlar canlı canlı. Burada da bulduk. Her neyse arkadaşlar, bu Minecraft kaderimizde konusunda çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu sitenin, bu sitenin linkini açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Sizler de kullanın diye bu, bu, bu rastgele butonunu. İletişim linkimle beraber bırakacağım. İle-, İletişim linkime de bakın mutlaka arkadaşlar. Kanalın bannerında da var arkadaşlar bu iletişim linki. Sitenin linki de açıklamada. Umarım video, videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İlerideki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.